7 Renk Mutfak'tan sıcak yaz aylarınızda serinletecek hafif bir tatlı tarifi limonlu pasta. Hazırsanız yapımına hep beraber geçelim. Öncelikle kabımıza 3 adet yumurtayı, ardından 1 su bardağından bir parmak eksik toz şekeri ilave edip toz şeker eriyinceye kadar çırpalım. Krema kıvamına gelen yumurta ve şekere 1 adet rendelediğimiz limonun kabuğunu, 1 çay bardağı sıvı yağını, 1,5 su bardağı unu, 1 paket vanilya ve 1 paket kabartma tozunu da ekleyip çırpmaya devam edelim. Yağlı kağıt serdiğimiz kelepçeli kek kalıbımıza hazırladığımız harcı dökelim. Ardından yere birkaç kere sertçe vurup içerisindeki kabarcıkların çıkmasını sağlayalım. 180 derecede önceden ısıtılmış fırında üzeri kızarıncaya kadar pişirelim. Kreması için 4 su bardağı süt, 1 su bardağından bir parmak eksik toz şeker, 3 yemek kaşığı un ve 2 yemek kaşığı nişastayı ekleyip ocakta koyulaşıncaya kadar pişirelim. Koyulaşıp göz göz olan muhallebimize 1 paket vanilyayı ekleyelim. Ardından ocağımızı kapatıp soğuması için kenara alalım. Kremalarınızın kabuklanmasını istemiyorsanız üzerine streç filmle kapatıp soğutabilirsiniz. Limonlu sosu için 2 su bardağı soğuk su, 2 limon kabuğu rendesi artı suyu, 8 yemek kaşığı şekeri, 3 yemek kaşığı nişastayı ekleyip koyulaşıncaya kadar çırpalım. Kremamızın daha da sarı olması için 1 çay kaşığı zerdeçalı da ekleyip ocakta göz göz oluncaya kadar pişirelim.
Limon sosumuz koyulaştıktan sonra üzerine bir paket vanilyayı da ekleyip soğumaya bırakalım. Soğuyan kremamıza bir paket krem şantiyi ekleyip çırpalım. Soğuyan kekimizi iki eşit parçaya bölelim. Kalıbımızın zeminine iki eşit parçaya böldüğümüz kekin bir parçasını yerleştirip kremamızın yarısını üzerine yayalım. Geriye kalan diğer keki de kalıbımızın üzerine ekleyelim. Kenara ayırdığımız diğer kremayı da üzerine yayıp buzdolabında soğumaya bırakalım. Tarifimizin ölçülerine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Soğuyan limon sosumuzu bir mikser veya çırpıcıyla çırpalım. Soğuyan pastamızın en üst katmanına da limonlu sosu yayalım. Ardından buzdolabında bir gece dinlendirip dilediğiniz şekilde süsleyip servis edebilirsiniz. Limonlu pastamız hazır. Şimdiden herkese afiyet olsun.